Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Ebruli hasta olmuş ve Ebruli ile ilgileneceğiz. Arkadaşlar Ebruli'ye doktor ilaç yazdı. Şimdi onları getireyim. Geliyor. İşte arkadaşlar ilaç bu. Şimdi ona Ebruli'yi içireceğiz. Aferin Ebruli'ye. Şimdi bunu kayıp arkadaşlar Ebruli'ye doktor yemek yazdı. Onları getireyim ben. Arkadaşlar doktor Ebruli'ye bol bol havuç yesin dedi. Bir de günde bir defa banyo yapsın dedi. Önce havuçlarını yedireceğiz, sonra banyo yapacağız. Tamam arkadaşlar, şimdi havuçlarımız da bitti. Arkadaşlar şimdi Ebruli'ye sıcacık bir banyo yapacağız. O zaman biz banyoya gidelim. Gel Ebruş. Evet arkadaşlar, Ebruli'yi banyoya aldık. Şöyle banyo makinemiz var. Ne istersek yapıyor. Su mavi şeffaf olduğu için böyle maviye getiriyorsunuz, su akıyor. Biraz köpük. Şimdi yine su. Evet arkadaşlar, Ebruli banyosunu yaptı. Şimdi yatağımıza gidelim. Evet arkadaşlar, Ebruli'yi yeniden getirdik. Ebruli bize dön. Yatırdık arkadaşlar Ebruli'yi. Şimdi arkadaşlar Ebruli'nin arkadaşları gelecek. Aa, kapı çaldı. Hemen kapıyı açalım. Aa, gelen Gri Baba. Gel Gri Baba. Gri Baba bize bu hediyeyi almış. Teşekkür ederiz Gri Baba. Hemen kapıyı kapatalım. Geçmiş olsun Ebruli. Teşekkür ederim Gri Baba. Bak sana hediye aldım. Teşekkür ederim Gri Baba. O zaman Gri Baba biz hediyemizi böyle koyalım. Sen de böyle geç. Şimdi diğer arkadaşlarımız da gelecek. O zaman Ebruli bakalım kim gelecek. Aa, kapı yine çaldı. Kim gelmiş? Evet arkadaşlar, bu geldi. Ben kapıyı tıkladım. Evet arkadaşlar. Chico bize havuç getirmiş. Geç bakalım Chico, ben de kapımızı kapatayım.
Evet arkadaşlar, Chico bize böyle havuçlar almış. Ebru'nun havuç çok sevdiğini biliyor. Biri gerçek, biri yapay, bu da maket olsun diye. O zaman ben bunu buzdolabına koyup geleyim. Evet arkadaşlar, buzdolabına koydum. Şimdi o zaman seni de şöyle alalım Chico'cuk. Hediyeni de şöyle koyalım. Dur, hediyem de gelsin. İşte arkadaşlar, gelen kişilerimiz bu. Evet Ebruli, şimdi sırada kim var bakalım. Aa, kapı şimdi de çaldı. Evet arkadaşlar, gelen Kurbiş. O da bize böyle bir dondurma almış. Ama squishy. Geç bakalım Kurbiş. Hı? Tamam. Evet Ebruli, hediyelerinden memnun musun? Hem de çok. Evet Ebruli. Şimdi sırada hangi arkadaşın geldi tahmin et. Bilmiyorum ama geldi bile. Açalım biz. Aa, gelen Taşişmiş. Yani Tıpışittin. Gel Tıpışittin. Evet, gitmiş olsun Ebruli. Ben sana muz aldım. Teşekkür ederim Chico. Pardon, teşekkür ederim. Tıpışittin. Bir şey değil. Evet. Geçmiş olsun Ebruli. Teşekkür ederim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.